Merhaba çocuklar. Poyraz bugün çok güzel bir araba yolu yapmış. Ne kadar uzun Poyraz.
Çok uzun.
Sen mi yaptın? Ay ne güzel, şuraya bakın. Duman, sen de mi araba süreceksin? Poyraz galiba Duman da araba sürmek istiyor.
Hayır, o izliyor.
İzliyor mu?
Evet.
Seyircimizmiş çocuklar. Bakın burada da <laughs> ne yapıyorsun Duman? Garajımız var. Poyraz şimdi arabalarını bu uzun yolda sürecek. Poyraz bu ne?
Evet.
Evde yapmış. Hem de büyük bir apartman. Başlayalım mı?
Evet.
Hangi araba geliyor önce? Ay Duman da merak etti. Bakın kafasını kaldırdı çocuklar. Bakalım hangi arabamız gelecek? Gri araba geliyor. Hadi bakalım.
Bu evine gidiyor.
Duman. Duman ne yapıyorsun?
Bu evine gidiyor. Bu evine gidiyor.
<laughs> Evine mi gidiyor?
Evet.
Aa, bu garaja gitmedi mi?
Evet, bu evine gitti.
Tamam, evine gitti araba.
Dinleniyor.
Duman'ın evi nerede acaba? Duman evin nerede oğlum? He? Ne kadar sevdi Poyraz senin araba yolunu. Gelsin ikinci arabamız. Bu da garaja doğru gidiyor. Duman'a bakın. Nasıl bakıyor gördünüz mü çocuklar?
Altından giriyor.
Evet, çok güzel. O da garaja gitti Duman. <laughs> Ters döndü bak.
Bak yine.
Bakmak için. Tamam, şimdi üçüncü arabamız geliyor. Gelsin bakalım. Duman bu tarafa bakmalısın. Dön bakalım. Dön bakalım bu tarafa. Bak araba geldi, Duman seni ezecek. Kaç oradan. Duman'a bakın ya, nasıl uzandı çocuklar, <laughs> görüyor musunuz?
O da park yerine gitti.
Keyfi çok yerinde. Ve sonraki arabamız. Poyraz'ın en sevdiği araba geliyor. Poyraz, o arabanın ismi ne?
Right.
Range mi?
Evet, Range Rover.
Wow, çok güzelmiş. Duman'ın yanından geçti ve o da park ediyor. Harika. Ve sonraki arabamız gelsin hemen. Hii, en güzel araba geldi. Farları yanan araba bu çocuklar. Duman, sen bu arabayı seviyor musun oğlum? He? Duman.
Bu altına park ediyor.
Evet, o da park etti. Oğlum bak nasıl baktı Poyraz, gördün mü?
Evet.
Hadi şimdiki gelsin bakalım. Kırmızı bir araba mı o? Oo, nasıl uçarak gidiyor öyle Duman. Bu senin araban olsun, tamam mı?
Neden?
O da kırmızıyı çok seviyor ya.
Evet.
Aa, şuna bakın ne hareketler yapıyor. Duman, Duman, Duman. Tatlı Duman, tatlı Duman. Sen Poyraz abi izlemeye mi geldin? Aferin sana, aferin sana.
Tam araba yolunun orada uzanmış.
Evet. Aa, kaldırdım Poyraz. Rahatsız ettim onu galiba.
Evet.
Duman gel, gitme. <laughs> Çocuklar onu rahatsız ettik ve gitti.
İzlemeyecek.
Ve şimdi sıradaki gelsin.
Ece zıplayan yarış.
Gelsin bakalım nasıl gidiyor acaba?
Zıplayan yarış.
Ve görüyorsunuz çocuklar zıplaya zıplaya gidiyor. O da yine garaja gitti.
Evet ve sıradaki gelsin. Kaç arabamız var? Daha çok var değil mi?
Evet.
Yeşil araba geliyor. Poyraz, bu uzun yolu nasıl böyle yapabildin?
Çok yapıştırdım.
Ama bayağı uzun değil mi?
Evet.
Evet, o da garaja gitti. Şimdi sıradaki gelsin. Poyraz, başka evler de yapabilirdin. Daha bir sürü Legom varmış.
Hayır.
Neden başka ev yapmadın?
Çünkü dar oluyor.
Öyle mi?
Evet.
Peki, mavi araba da gidiyor çocuklar.
Ay takıldı sonra gidiyor. Ve bu da alta park etti.
Güzel, onu da park ettik. Üç tane garaj yeri var ama bayağı araba alıyor değil mi?
Evet.
Çok güzel.
E, bir tane mi olacak sadece?
Evet.
Bir tanesi olacak sadece galiba.
Bir tanesi galiba dolacak. Mavi araba da gidiyor.
Çarptı.
Poyraz, sen şu taraftan sür anneciğim. Kapatıyorsun, garajı çekemiyorum. Şöyle şu taraftan sür, tamam mı? Evi de karşı tarafa koyalım. Evet, bak şöyle yapalım.
Ay arabanı düşürecek.
<laughs> Yok. Koydum çocuklar. Poyraz şu taraftan sürsün.
Çünkü açık.
Hayır, karşı yoldan sür istiyorum.
Ama burası
Garaja gidince görünmüyor ya, şunları da çek, ayağına batmasın. Evet.
bak, garaj yaptım ben bu çubuklarla.
Evet, arabamız şimdi gidiyor çocuklar. Garaja doğru. Ve garaja geldi sarı araba.
Park etti o da.
Harika. Gelsin bakalım sıradaki.
Aha.
O da tamam. Son beş arabamız kaldı. Aa, neden yoldan çıktı o?
Çünkü oraya geçiyor.
Yaramaz araba bu. Garaj hala dolmadı. İki tane daha araba gelebilir galiba Poyraz.
Evet. Range Rover.
Hmm, çok güçlü o.
Range.
Hadi bakalım.
Lastik olmayan. Yanlış yoldan geldi. E, çarptı. Ve buna kaldı. Bu koyuya park edemez. Buraya park etti.
<laughs> Son dört arabamız. Ay pardon, üç kalmış. İkişerli getir bakalım.
Güzeldi.
Çok uzun yol, yoruldun artık. Hadi ikişerli getir bakalım. Ne? Üçerli mi gelecek yoksa?
Evet.
Bunu yapabilir misin?
Evet. <laughs> Üç tanesi birlikte geliyor.
Wow! Üç araba birlikte garaja gidiyor ama yoldan çıkıyorlar. Arabayı, yolunu da bozdular.
Yaptı.
Üç araba biraz fazla oldu sanki.
Evet, <laughs> gidiyor. Ben ve
Ve son arabalar da park yerine doğru geçsin hemen.
ben.
Tek araba kaldı. Onu da yeni garaja koymalıyız. İşte oldu. Aferin Poyraz. Harika bir araba yoluydu.